Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sırtımda istediğim şeyi çiz arkadaşlar. İlk önce tekli yapacağım. Ondan sonra hepimiz üçlü yapacağız arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım.
Evet hepimiz çok heyecanlıyız bence.
Ben ilk defa deniyorum ve ilk defa çekiyorum.
O zaman kim önce başlıyor? Kim önce başlıyor?
Taş kağıt makas. Tamam.
Tamam hadi taş kağıt makas gel.
Hadi taş. Hadi şimdi taş, taş kağıt makas.
Makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Video bitiyor bu arada.
Taş kağıt makas.
Tamam. Şimdi Asya Yağız yapıyor.
Hadi arkadaşlar bakın. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yani
Çık makas. Taş kağıt makas.
Hani
Evet arkadaşlar çizmeye başlıyorum. Ne diyor lan?
şöyle çizdi sanki. Şöyle yaptı.
Evet.
Şöyle yaptı sanki. Ne ya? Şöyle devam etti. Bu ne oğlum? Şöyle bir şey yaptı sanki.
Devam ediyor.
Devam hala.
Diğer çekeyim.
Arkadaşlar kesinlikle biliyordur. Ta ta. Kara. Daha bitmedi abi daha var.
Şöyle çiziyor.
Hadi.
Çok saçma.
Hadi.
Tamam. Devam Asya.
Birazcık böyle olacak büyük.
Şöyle yaptı. <laughs> Bu ne ya?
Bu ne ya?
Ha? Bir daha yap. Bir daha yap.
Bir daha mı?
Evet.
Tamam.
Şöyle yaptı. <laughs> Ne ya?
Hı?
Yaptı mı?
Yaptım bitti. Ay dur bitmedi. Daha var çok.
Değil mi geçiyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet.
Tabii.
Baba ne zaman bitecek? Çekiyorum birazdan.
Tamam mı?
Bir dakika.
Bitmedi daha. Var.
Tavşan çizdim. Abim de ne çizdiğini anlamadım yani.
Ee, aslında çiz, çizdiğin, çizmeye denedim ama olmadı. Hiç olmadı hatta.
Bu tavşansa bu ne?
Bilmiyorum.
Ben bu la bu bu.
B.
Labubu nereden çıktı?
E, öyle benziyor.
B hayvanı bu da artık. Yağız'ın sırtına ben çizeceğim arkadaşlar.
Al
Biraz.
Çiz, çizebilecek misin Yağız?
kalemini aldım.
Evet ya biliyorum ben.
Hadi bakalım göreceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle şöyle bir şey yaptı iyi oldu.
Tamam Yağız. Yaptı mı?
Herkesin siz de derim.
Hı hı. Şöyle bir şey yaptı iyi oldu.
Evet. Şöyle.
Böyle bir şey yaptı.
Yaptı mı? Tamam.
Evet. Değil mi abi?
Evet.
Şöyle. Yani böyleydi.
Ay şeye benzedi.
Bir de şöyle yapayım.
Yok şöyleydi. İlk
Çok komik bir şey.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti evet hadi.
Şu. Böyle. Böyle ileride. Yani.
Evet ben sıcak pilav çizdim arkadaşlar.
Ne çizdin?
Pilav.
Pilav.
Pilav. Sen ne çizdin oğlum?
Evet tabakta pilav.
Pizza benziyor.
Pizza ben
Evet öyle.
Bu yarısı diyorum oldu. Tamam tamam.
Tamam. Doğru çizdi Asya. Tamam. Bekle dur dur. Şimdi çiz.
Tamam bi- bitti.
Tamam.
Tamam.
Hı.
Tamam.
Evet. Bitti mi? Tamam.
Bence çok şey ya bence çok bir fark yok bence.
Hadi yes yes.
Bizim okulumuz bizim okulumuz valla. Arada çok bir fark yok. Çok iyi çok iyi Aslı çok iyi gidiyorsun.
Ya.
Yağız'ın da sanatsal çok iyi.
Ya.
Bence çok bir fark yok.
Oğlum bu ne?
Yaz bu ne?
İnsan.
Ne?
Ne?
İn- İnsan.
Bir şey şey.
İnsan mı?
Oğlum bu ne?
Oğlum sen direktmen Azrail'i çizmişsin lan buraya.
Aslı ben bu ne?
Bu ne kızım?
Ya bu bu.
Ne lavabosu ya? Ben aldım.
Hamburger canavarı.
Zabı bu.
Görüyor musunuz?
Hamburger
Lavabo.
En iyisi benim.
Hamburger canavarı.
En iyisi burada.
Hayır şeye benziyor.
Hamburger canavarı.
Ee, hayır. Arkadaşlar şu an üçlü yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Ee, acaba yüz güzel çizecek, çizecek mi?
Ben ortadayım. Asya ilk başta Yağız sonda olacak arkadaşlar.
Mesela.
Ona göre düşüyor.
Olacak.
Şöyle bir şey çizdi sanki.
Ha, tamam.
Bir dakika. Çizdi mi Yağız? Evet Yağız da çizdi.
Tamam.
Tamam.
Çizdi mi Asya?
Çizdim.
Şöyle bir şey çizdi sanki.
Şöyle.
Göz bir tek dur.
Heh, tamam.
Devam et.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Çizdin mi?
Çizmedim daha.
Çizdin.
Çizdim bir dakika.
Şöyle bir şey çizdi sanki. Ne ya?
Tamam. Şöyle herhalde.
Evet. Bakmak yok.
Abi tek durur.
Şöyle şey yapmıştı. İşte diyor.
Evet.
Tamam. Çiz. Ve son dokunuşumuzu yapıyoruz.
Şöyle. Böyle yaptı herhalde.
Sonra?
Ha, Şöyle bir köfte işte herhalde.
Lavuğu çizdim. Abim için
Hiç benzemiyor abi. Şuna
Nice.
bakar mısın?
ya ay
Olur mu oğlum? En çok bu benziyor.
Nasıl ha?
Bu abi işte.
Nasıl ha?
ya bu nasıl ar
Gerçekten labubu bu.
Ha öyle mi?
Evet.
Nerede biz?
Ben abimin çizdiğini anlamadım.
Ya ben
Bir de Yazınkinin çizdiğini anlamadım.
abi sonra da müdahale etme. Labubuluktan çıkıyor.
Abi böyle bir şey ama.
Labubuluktan çıkıyor. Ama siz asıl labubu işte burada.
Kelle bu bu. Gel.
Bu ne ya?
Bu ne bu?
Burun.
Burun mu?
Bu,
Bunlar ne?
Göz.
Göz.
Ben bir kere buraya çizmedim.
bu ne ya abi?
Bu bu sahte labubu.
Evet arkadaşlar video sonuna kadar izlediyseniz video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Başka videoda.